Adım Demet Dağdelen, Köln Porz'da yaşıyorum. yirmi yıldır Almanya'dayım. Dua benim için Rabbimle sohbet etmek, dertleşmek, konuşmak, sırlarımı dökmektir. Ondan başka gidecek kapımın olmadığını bilerek sadece onunla konuşmaktır. Adım Demet Dağdelen, yirmi yıldır Almanya'da yaşıyorum. Evlilik yoluyla Almanya'ya geldim. Zonguldak Ereğli'de büyüdüm. Çok güzel bir çocukluğum geçti Ereğli'de. Ee, Karadeniz'in muhteşem yerlerinden bir tanesidir. Ee, güzel bir çocukluk yaşadım. Ve e, Almanya'daki e, Köln şehri de Ereğli'ye çok benzediği için bu şehri çok seviyorum. Burada yaşamayı da çok seviyorum.
Yeni bir kültür içerisinde farklı dil ve dine sahip olan bir topluma adapte olmak, her ne kadar sancılı bir süreç olsa da Avrupalı Türkler sahip oldukları dinlerinden ve kültürlerinden asla ödün vermediler.
Buraya tutunma amacım başlarda kolay olmadı. Ee, bir süreçten geçtik. Adaptasyon sorunu, e, evlilik yoluyla geldiğim için eş olma, anne olma, gelin olma gibi sebeplerden dolayı bir takım zorlukları yaşasam da e, şu an adapte olmuş durumdayım. İlk geldiğim yıllarda zorluk çektim mi? Evet, çektim. Başlıca sebeplerden bir tanesi dil sorunuydu. E, her ne kadar İngilizce bilsem de Almanca başlı başına e, çok farklı bir dildi. E, benim için kolay olmadı öğrenme süreci. E, ve akabinde anne olmamdan dolayı biraz uzun sürdü dil öğrenmem. Ama daha sonra kızım anaokuluna başladı ve bu süreçte Almanca öğrendim. Daha sonra buraya yerleşme, yerleşme anlamında, adaptasyon anlamında, sosyal olma anlamında bu sorunları da zamanla aştım. Almanya'ya ilk geldiğim gün benim için şöyle bir farkındalığı oldu. Çok sessiz bir şehirdi. Çocuk sesi yok, araba sesi yok, kuş sesi yok. Benim için adeta ruhsuz ölü bir şehir gibi geldi burası bana ve bu anlamda zorluk çektim diyebilirim. O Türkiye'nin, İstanbul'un işte o karmaşası, o trafiği, gürültüsü burada hiçbir şekilde yoktu. E, sessiz olması, çocukların olmaması hala daha bu içimi sızlatan bir şeydir. İlk günkü yaşadığım gün aklıma geliyor.
Çocukların etrafımızda varlığı her Müslümana umut ve neşe verir. Müslüman bir aile için çocuk en kıymetli servete eşdeğerdir. Avrupalı Türkler için çocuk seslerinin olmadığı bir çevre her zaman sıkıcı ve sıkıntılı olmuştur.
Türkiye'den Almanya'ya geldiğimdeki kültür farklılıklarını çok derin ve dipte yaşadım.
Ee, öncelikle Alman kültürüyle Türk kültürü arasında çok çok farklılıklar var yani hepimizin bildiği. Ee, duygu anlamında olsun, maneviyat anlamında olsun, komşuluk ilişkileri olsun, ee, bizim bildiğimiz anlamda değildi ve bu konuda çok zorlandım başlarda. İnsanların birbirine bakışları, e, davranış şekilleri, e, misafir kültürleri çok çok birbirinden farklıydı. Ve bu anlamda sıkıntılar yaşadım. Almanya'da yaşıyoruz ama memleket dediğim zaman burnumun direği sızlıyor. Adeta çok özlüyorum memleketimi. Hele ki Türk simidini, sahilimi, Ereğli'min o muhteşem deniz havasını çok çok özlüyorum. Benim için vazgeçilmezdir ülkem, Türkiye'm. Çok özlüyorum Türkiye'mi. Dua aslında benim için nefes almak gibi bir şey olduğunu düşünüyorum. Tıpkı yemek gibi, içmek gibi temel, zaruri bir ihtiyaç aslında baktığımız zaman. Çünkü bu hayatta e, Yüce Rabbimiz bizi e, yalnız olarak dünyaya gönderdi. Dua ettiğim zaman, dua ederken kendimi biliyorum ki duamın kabul olacağını, e, kayıtsız şartsız buna inanaraktan, güvenerekten Rabbime bu şekilde dua ediyorum. Çünkü insanlardan bir şey beklemek değil, insanlar bir aracı sebeptir. Ve o araçlar aslında bizler için değil, Rabbimize giden yollardan bir tanesidir. Ve duamın kabul olacağını bilerek inandığım zaman yaptığım anlarda duam kabul olduğuna inanıyorum. Dua demişken şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Eminim hepimizin bildiği çok güzel bir dua var ve biz bu duayla büyüdük. Ee, büyüklerimizin, anneannemizin, babaannemizin, dedelerimizin belki de bize öğrettiği bir dua. Beni çok etkiler ve zaman zaman aklıma gelir bu dua. Ee, sizlerle paylaşmak isterim. Ee, yattım sağıma, döndüm soluma, melekler gelsin yanıma, şahidim olsun dinime, imanıma. Çocukken e, bizler böyle daha korunmaya muhtaç olduğumuz için ilk olarak öğretilen bu dualardır. Meleklerin bizi koruduğuna, her daim onların bizle beraber olduğuna, kötülüklerden bizi koruduğuna e, anlatmak istenen bir dua aslına baktığımız zaman tamamen büyüklerin bizi koruma amaçlı öğrettiği güzel dualarımızdan bir tanesi. Ve bu dua beni çok duygulandırıyor. Bu, bu yaşıma gelmeme rağmen e, anneannemi hatırlamama çok vesile oluyor. Bu anlamda beni etkileyen e, çocukluğumdan kalan küçük bir hatıramdır bu da.
Duamın kabul olmasına vesile olan bir e, olayımı anlatmak istiyorum. Geçen yıl tam da bu zamanlar çok sıkıntıdayım, dardayım, ev arıyorum. Ee, ev bulmam lazım, çıkmam lazım. O kadar sıkıntıdayım ki akşam, gece gündüz yatıyorum, kalkıyorum, duamda Allah'ım bana bir ev nasip eyle. Ama bu nasip edeceğin ev bütçesi uygun olsun, ev sahibi e, privat olsun, özel olsun, firma evi olmasın, e, Ren Nehri'ne yakın olsun ve eşyalı olsun. Normal şartlarda Almanya'da ev bulmak çok zor. Hele ki Köln'de, büyük şehirde ev bulmak başlı başına bir olay. Ve eşyalı bulmak zaten mümkün değil baktığınız zaman. Ve bir gün bir telefon çaldı. Can dostum, Allah ondan razı olsun. Ee, yeni de kendisi Umre'den gelmişti. Ve Umre'de ona, evet bu da çok önemli, Umre'de ona hep dua ettirdim. Ne olur beni bu sıkıntıdan kurtarsın Rabbim, çok sıkıntıdayım, çok dardayım, ev arıyorum. Ee, ve dualar etti benim için orada. O geldi Umre'den ve bir, dedi ki Demet sana bir ev buldum. Numarasını verdi o bayanın. Ve ben e, gittiğimde, baktığımda eve, tam sanki hayalimdeki, o aradığım ev o evdi. İstediğim bütün özelliklere sahip. Her şey içinde, e, merkezde, nehrin kenarında ve fiyat olarak da uygun bir eve Rabbim nasip etti. O yüzden de size tavsiyem her daim ne olur isteyin, istemeyi bırakmayın. O kapıyı zorlayın, dua kapısını ve mutlaka açılacaktır size. Er ya da geç, siz yeter ki vazgeçmeyin, yeter ki isteyin. Rabbimiz ne diyordu? Duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var?
Memlekete, eşe, dosta, ağız tatlarına ve ezan seslerine olunca hasret, açılır eller kainatın sahibi Allah'a. Tekrar dönebilmek ve döndüğümüzde sevdiklerimizi sağlıklı ve mutlu görebilmek için.
Her şeyin yaratıcısı, sonsuz olan Rabbim. Vermiş olduğun bütün nimetlere sonsuz hamdü senalar olsun. Bugün de uyandırdın, nefes aldırdın. Bugün bu sabahta ayaktayım. Şükürler olsun Rabbim verdiğin bütün nimetlere. Her şeyin yaratıcısı yüce Rabbim, beni, ailemi, çocuklarımı her türlü kötülüklerden koru. Bilirim ki senden başka koruyan, kollayan yoktur. Canımız sana emanettir. Her şeyin yaratıcısı yüce Rabbim, bizi, beni bu dünyaya her ne sebepten gönderdiysen, yaratılış gayeme uygun olarak yaşamayı ve bu şekilde hayatımı sonlandırmayı nasip eyle. Kulluğun özüne varmayı, kulluğumu tam anlamıyla yapabilmeyi bana nasip eyle. Her ne yaşamış olursam olayım, her yaşadığım olaylarda kişilerde alacağım dersleri alıp yoluma devam edebilmeyi ve her daim yaşama sevinciyle dolmayı, şükür içinde olabilmeyi bana nasip eyle. Bilirim ki sen kalplerde en gizli olanları da bilirsin. Açıkladığım her şeyi de bilirsin. Beni benden iyi bilirsin. Benim her neye ihtiyacım var ise bana onu nasip eyle. Bilirim ki sonsuz ilim kapısının açıktır. İlmimi artır, ilmimi genişlet. Bana bilmediğimi öğret. Bana eşyanın hakikatini öğret. İhsan mertebesini nasip eyle. Ve bu dünyadan göçerken gayeme uygun olarak yaşayıp bu dünyadan göç etmeyi nasip eyle. Bizi bu dünyaya gönderdin, bu dünyada yaşattığın için. Beni, annemi, babamı, vatanımı, milletimi her türlü kötülüklerden koru ve bizi birlik, beraberlik içinde her daim yaşamamıza sebep kıl. Rabbim bugüne kadar her ne sıkıntım olduysa hepsinden çıkabilmeyi, tıpkı Yusuf gibi kuyulardan çıkabilmeyi bana nasip ettin. Beni tekrar yaşama sevinciyle doldurdun. Bunun için sonsuz şükürler olsun. Ve bilirim ki bundan sonra da her ne yaşamış olursam olayım, bilirim ki bu sıkıntılarımla yine seninle aşacağım. Yine sen varsın yanımda. Sonsuz şükürler olsun. Beni Müslüman olarak bu dünyaya gönderip bunları algılamama, farkındalığımı artırmama sebep olduğun için sonsuz şükürler olsun Rabbim sana.